Terziler geldiler. Kırılmış büyük şeylere benzeyen şeylerle, daha çok koyu renklere ve daha çok ilişkilere, bir kenti korkutan ve utandıran şeylerle. Kumaşlar bulundu ve uyuyan kediler okşandı. Sonra sonsuz çalgısı sevinçsizliğin. Çay içmeye gidenler vardı akşamüstü, parklara gidenler de. Duruma uymak kısaltıyordu günlerini, artamayan, eksilmeyen bir hüzünle. Yorgun ve solgundular. Kumaşları buldular, kentleri doldurdular. O çelenk on bin yıllıktı. Taşıyıp getirdiler. Ölülerini gömmüşlerdi. Kalabalıktılar. Tozlarını silkmediler. Bütün caddeler boşaldı, herkes yol verdi. Tanrı tanır kadınlar ve cumhuriyetçiler, piyangocular, çiçek satın alanlar, balıkçılar ağlarını, paraketlerini, ırıplarını, oltalarını, zokalarını, çevirmelerini ve kepçelerini topladılar. Sigaralarını yere atıp söndürdüler sigara içenler. Bir şey vardı ısınmaz kalın kumaşların altında. Kesip biçtiler. Patron çıkardılar, karşılaştırdılar. Katlanılmaz bir uykunun sonunu kesip biçtiler. Şarkılara başladılar ölmüş olan bir at için. Makaslarını bırakmadılar, bekleniyorlardı. Ey artık ölmüş olan at dediler. Ne güzeldi senin çılgınlığın, ne ulaşılırdı. Sen açardın otuz üç bin at türünün tek kaynağıydın sen. Tüylerin kara parlaktı, koşumların, kokulu yağlarla ovulup parlatılan. Nasıl yakışırdı sağrılarına ve göğe. Göğe bir ululuk katardı sonsuz biçimin at. Toynaklarını liflerle ovardık. Senin karaya boyanırdı koşuşun, uyandırırdı bütün karaları ve denizleri. Çılgın kişnemeni duyardık sonsuzun yanı başından. Ne güzel gözlerin vardı kara at. Binlerce kişi, çocuklar, kadınlar, erkekler, görkemli yahut darmadağın giysileriyle herkes, körler ve cüzzamlılar, bütün kutsal kitaplar kalabalığı, ermişler, kargışlılar ve günahlılar, gebe kadınlar, vaaz edenler ve dondurmacılar ve at cambazları ve tecimenler ve kralcılar ve gemicilerle, tanrı tanımazlar ve tefeciler ve yalvaçlar.
Ormanlardan ve kıyılardan ve kıraç yerlerden gelmiş senin mutlu ovanı doldurup haykırırlardı. Büyük sesler içinde sen geçerdin. Terziler geldiler. Bu güneşler odaların dışındaydı artık. Herkes titrek ve sabırsız. Titrek ve sabırsız evlerinde gazeteler yazmadı. Dükkanlar dönemindeydik. Yüzlerce odalarda yüzlerce terziler pencerelerini kapadılar. Parmakları uzun, kuru solgun yüzleri sararmış, eskimiş durmaktan yitik saat köstekleri, titrek ve sabırsız yorgun bacakları her şeylerine yön veren durmuşluğa olur dediler. Beğenip gülümsediler. Ey artık ölmüş olan at dediler. Senin eğerin ne güzeldi. Dişi keçi derisinden ofir altınıyla süslü, nasıl yaraşırdı belinin soylu çukurluğuna. Seninle öteleri ansırdık. Öteler baklanın ve pancarın duyarlılığı, kedinin varlığı erişilmez kişilik. Güneşli bir damda içimizden gemiler kaldırırdın. Suyunu büyük şölenlerle tazelerdik. Bayramımızdın. Kuburlukların bütün kişniş ve badem doluydu. Şimdi dar dünya. Ölümün büyük hızı kesildi. Terziler geldiler. Ateş ve kan getirmediler. Hüzünleri kan ve ateşti ama. Uğultulu bir şey, ekspresler garlarda kaldı, ilaçlar çıldırdılar. Kenti bir baştan bir başa dolaştım, tıs yok. Bütün odalara dağıldılar. Sürahiler tozlu, pabuçlar kurumuş, yerlerde kırpıntılar. Oyulmuş yakalar, kolevlerinden arta kalanlar, vatka pamukları, verevine şeritler, kopçalar, düğmeler, ilikler, iplik döküntüleri, kumaş parçaları, karanlık akşamüstleri ve sabahlar, dükkan tabelaları, kartvizitler. Kasıklarına kadar çıkmış en ufak bir ölüm bile yok. Tarafsız bir aşk çağlıyordu onların solgunluğunda. Mutfaklarını kilitlediler, büyük atsı giysiler kestiler.
Ey artık ölmüş olan at dediler. Koşuşun büyütürdü dünyayı senin. Sen nasıl da koşardın. Biz güneyde yatardık, sen koşardın. Hangi at güzelse ondan da güzeldin. Kuyruğun parlak savruluşuyla bölerdi bir karaya göğü ve yüceltirdi ince bezekli kuskununu. Gemin güzel sesler çıkarırdı güzel ağzında. Herkesi sevinçle haykırtan. Başın yaraşırdı düşüncemize ve gözlerine saygıyla bakardık. Terziler geldiler. Durgunluktu o dökük saçık giyindikleri. Yarım kalmışlardı. Tamamlanmadılar. Toplu odalarını sevdiler. Ölümü hüzünle geçmişlerdi, ateşe tapardılar. Kent eşiklerindeydi, ağlayışını duydular. Kestiler, biçtiler, dikmediler ve gitmediler. İğnelerine iplik geçirip beklediler. Ey artık ölmüş olan at dediler. En güzeli oydu işte, yüzünün savaşla ilişkisi, boydan boya bir karşı koyma, denge ve istekli bir azalma. Onu bilirdik. O ağaç senin kanınla beslenirdi, hepimizi besleyen. Bir ülkeyi yeniden yaratırdı şaşkınlığımız senin karşında. Alışverişin, alfabenin, iplik döküntülerinin ve her şeyi düzeltmeye kalkışmanın yok ettiği.